Evet, yeni bir Minecraft serisi başlatıyorum. Bu arada kanalın ilk Minecraft videosu. Şu hemen gelsin, ben geliyorum. Evet, geldik. Ee, etrafta köy mü yok mu abi ya? Neyse, toplayalım. Biraz odun. Tam üç tane odun şu an. Ne? Biraz sopa. Bir tane de crafting. Biraz daha rahat odun toplayalım. Tamam. Ulan ben burada kendime bir ev yapmayı düşünmüyorum hiç. Ee, dışarıda yaşayacağım ya da küçük bir yer yapacağım kendime. Ben ev yapmayı çok bilen birisi değilim. Yani çok ev yapmayı seven birisi de değilim. Çok fazla malzeme istiyor. Ben genellikle böyle küçük bir yer yapıp orada yaşayan bir insanım. Yani ben böyle oynuyorum Minecraft'ı. Yani siz nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ama yani ben böyle oynuyorum abi. Bir tane kazma yapalım. Ulan bütün hepsi bozuldu. Aa, yapmışım zaten. Tamam. Aa, domuz. Haram. Aha, fidan. Ne biraz Tarzan olalım. Vallahi zıpladı. Allah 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 Allah. Hmm. Oğlum nasıl bir yerde doğdum ben? Aa! Allah! Ee, bura çok yüksek. Su var. Ya niye suya girince tekne craft edilebilir diyor. Ben anlamadım ya. Gıcık bir özellik. Bana yemek vermen lazım oyun. Aşağı doğru kazmayacağım. Buradaki yeri kazacağım. Taş devri. Ham. Karşıya mı geçsin? Bekle biraz daha şöyle. Biraz daha taş topladım. Şimdi bir tane balta, bir tane kazma.
At şunları işte. Lan yanlışlıkla kayda dokundum. Tamam şimdi. Bizim açlık sorununu gidermemiz lazım. Bir iki saniye bir şuraya geçip. Evet, burada yolda gelirken biraz inek gördüm. İnek. Vallahi üzgünüm inek ama açım. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Hmm. Oha, bakır var arkadaşlar. Çok gerekli bir maden ya. Hemen gidip almalıyım. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Böyle biraz daha odun alacağım. Odun almam lazım. Çünkü odun bulamazsam bir de çok sıkıntı olacak ki burada odun bulmama şansın yok. Onu becerirsen ilk insan olursun. Şu taşlı yere geçip geliyorum. Karşı tarafa geldik. Taş. Çakıl çıkartma çabaları. Hadi ama çok yorma ya. Aa vallahi çok yormadı lan. Aha, Allah. Şimdi. Oğlum orada bir şey mi var? Hayır, hayır, hayır. Hayır, oraya gitmem ben. Hayır, asla, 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 asla. Hayır, hayır, ben almam. Ben almam. Gitmem ben oraya. Beni oraya hiçbir varlık götüremez. altı, yedi, sekiz. sekiz taneyle ne yapacağımı düşünmüşsünüzdür artık. Bir tane bundan yapıyorum. Bir de oğlum dur lan, ne yapacağımı unuttum lan. Bir dakika lan. Beyin algımı yitirdim. Tabi onun için bize biraz... Ya bana kömür lazım ya. Ha, geliyorum maden. Niye geliyorum ki? Gelmek istemiyorum. Ama zorundayım. Şöyle bir yolla ineceğim. Valla yeni öğrendim ben de bu yolu. Biraz garip bir yol.
Güzel bir yol ama ben göremiyorum. Kömür falan yok değil mi lan? Yok abi çok karanlık bu maden ya. Eee ne yapacağım ben? Ben de odunla pişiririm ya. Ne yapayım, açlıktan gebereyim mi abi? Neyse ben bir kömür bulmaya çalışayım. Bir de şu yemekler pişsin, hemen geliyor. Arkadaşlar şimdi aklıma bir tane taktik geldi kömür için. Abi harbiden ben bunu nasıl daha yeni hatırlıyorum ya. Ben kaç tane tek başıma oynarken bunun için kendimi yırtıyordum. Odun kömürü. Hı. Vallahi bak şu an odun kömürü yapıyorum. Neyse onlar pişsin zaten. Arkadaşlar ben şöyle kazma yöntemiyle buraya kadar geldim. Çok uzun zamandır kazı yapıyorum bakın. Şuradan anlayabilirsiniz. Şuradan gördüğünüz gibi bayağı bir kazdım. Şöyle göstereyim ben size. Gitmeyeceğim. Gördüğünüz gibi buradan bayağı bir kazma yolu var işte. İşte ben buradan hiç maden bulamadım. Sadece yirmi iki tane kömür buldum. Buraya bir giriyorum. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ama bu bu taş da çok zor kırılıyor ya. Ama en azından burada biraz maden bulma şansımız var. Size diyeyim eksiye ineceğiz, hala demir bulamıyoruz biz ya. Bir sıfır sıfır koordinat. Koordinat sıfır. Y sıfır ve Y eksi bir. Oğlum ben neyin geri sayımını yapıyorum ya? Sanki eksi bire geldik bir şey oldu oğlum. Bu ne ya? iki saattir böyle kazıyorum. Bir tane bile maden yok. Abi hiç mi maden çıkmaz lan? Hadi bir şey ver. Oğlum kaç tane demir kazmam kırıldı yine vermiyor ya. Demir diyorum. Taş kazmam kırıldı bunun için bir sürü. Ulan kazmayla çakıl kazsak daha az sürer. Aa. Abi.
Benim merdivenim bozuldu ama. Benim merdivenim... Lan ben nasıl çıkacağım buradan? Ay yanlış yaptım, dur. İnerken şundan dolayı inemeyeceğim. Şurada oluyor olması lazım. Vallahi böyle devam edeceğiz. Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Bak bir anda karşıma demir yerine elmas çıksın. Oyunu silerim. Gerçekten. Oğlum hiç demir yok mu? Ha, altın çıktı, demir yok. Ya abi durun bekleyin. Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümünün sonuna geldik. Daha fazla video için abone olup like atmayı unutmayın. Devamı iki like de gelecektir. Bu arada çok uzun süredir video atamıyorum. Biliyorsunuz onu. Zombi var ama ben önden bakıyorum. Olmaz ki böyle. Ama olmaz. Dur bir dakika, kaçmam lazım. Bu arada üstümdeki skin ne skin diye sormayın. Ronaldo skin'i belli olmuştur. Oha. Oğlum. Adam sinirli. Dur. Adamlar sinirli çıktı. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama öncesinde şuraya bir çıkayım. Çıkamadım. Hı, tamam, burada oyundan bir çıkalım. Şimdi öncelikle World of Skin'i indiriyorsunuz buradan. Buradan World of Skin'i indirdikten sonra buraya giriyorsunuz. Girsin bu. Şimdi buradan üstte de zaten Top Skins diye bir sürü burada kostümler var. Sağ üst tarafta sağ üst tarafta bir arama işareti var. Buraya basıp Ronaldo diye aratıyorsunuz. Aslında benim üstümdeki iki bin sekiz. O yüzden Ronaldo iki bin sekiz diye aratmıştım ben o zaman. Şimdi buradan aşağı doğru iniyorum ben. Red Devil Yo, ha bakın bu. Benim kostümüm bu. Buradan Messi de yapabilirsiniz.
Bakın burada böyle Messi'ler de var. Bakın burada Dream artı Messi de var. Gördüğünüz gibi burada böyle şeyler var. Messi diye ay koymuşlar mesela. Mesela burada Lamine Yamal yapmışlar mı? Bakın Yamal da var. İsterseniz. Ama biz tabii ki de genellikle Yamal değil de bunu tercih ediyoruz. Arda Güler ne bilmiyorum. Fenerbahçe Arda Güler var. Çok fazla yapamamışlar bence Arda Güler'i. Arda Güler diye hatta Benten bile koymuşlar. Arda Güler Fenerbahçe var. Arda Güler. Ha bakın mesela burada Arda Güler var. Real Madrid Arda Güler. Burada gördüğünüz gibi. <coughs> Burada istediğiniz şeyler var. Yani burada istediğiniz muhtemelen her şey var. Yani anlayacağınız. O yüzden bence World of Skins güzel bir yer. Ya bu kadardı video. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.